Rad suresi 42. Onlardan öncekiler de hileli düzenler kurmuşlardı. Fakat düzen kuruculuğun, tedbirlerin karşılık vermelerin tümü Allah'a aittir. Yani düzen kurduğumuzda Allah başına geçirir. Yani Müslümanın düzen kurulmaz. Bu yurdun sonu kimindir? İnkar edenler pek yakında bileceklerdir diyor. Şeddesiz 1990 ediyor. Şeddeli 2074.
Evet. Maşallah.
Maşallah. İman edip salih amellerde bulunanlar, şeytan Allah'a sığınırım, ne mutlu onlara diyor. Varılacak yerin güzel olanı onlarındır. Peygamberimiz ne diyor? Benim zamanım garipti, ahir zaman da garip olacaktır. Ne mutlu o gariplere diyor.
Maşallah.
Ayette de ne diyor bak? Ne mutlu onlara.
Maşallah.
Biz ahir zamanlar o hadisle bağlantı kurmuş oluyoruz. Çünkü bak, iman edip salih amellerde bulunanlar. Hem iman ediyor hem de salih amel, samimi.
Evet.
Mehdi ve talebeleri, İsa Mesih ve talebeleri. Ne mutlu onlara. Varılacak yerin güzel olanı onlarındır. Varılacak yer cennet, İttihat-ı İslam,
Evet.
İslam'ın parlak, şaşalı yılları. Şu halde sabret. Şüphesiz güzel olan sonuç takva sahiplerindedir. Sabır müminin çok mühim özelliği. Tevekkül ve sabır.
Evet.
Mesela eğer bu tam uygulanmış olsa dünya cennet gibi olur.
Evet.
Tevekkül ve sabır. Tam uygulanmış olsa. Yani şahıs da adeta cenneti yaşar. Hocam Kur'an'a göre namaz kaç vakittir? Siz kaç vakit kılıyorsunuz? Demin anlattım işte.
Evet.
5 vakittir. Vitir namazı vardır son olarak. O da vaciptir. Yani farz hükmündedir.
Evet.
Efendim ve gece namazları.
Evet.
Gece mesela 3'te 4'te kalkıp namaz kılmak çok makbul. Özgür Taşdelen.
Müslümanların evleri de tabii 24 saat açık olması lazım. Tabii Müslüman evlerinde de meşrutalar olması lazım. Evinin mescidi olacak, meşrutası olacak, yemekhanesi olacak. Hazreti İbrahim'in evi öyleydi. Misafirler geliyorlardı. Gelip hemen buzağı kesiyor. Onlara yağlı yoğurt böyle güzel süt ikram ediyor. Buzağı nar gibi kızarıp geliyor. Değil mi? Ve seviniyor misafirlerine. Müslüman evi mescittir. Tabii yani çünkü bakıyorum evler hep kapıları kilitli, dikenli tellerle, işte İttihat İslam olduğunda bütün evler Müslümanların cennet bahçesi gibi olacak. Müslüman Müslüman evine gider. Gece 2'de 3'te de olsa değil mi? Mesela sabah namazı kılınacak, gider komşu beraber namaz kılarlar. Öğlen namazı kılar, beraber kılarlar, beraber yemek yerler. Müslümanlıkta kardeşlik bağı çok çok güçlü. Öyle kilitli kapılar falan yok. Evlerin kapısına kilit asılmıyor, dikenli teller falan olmuyor. Herkes herkesin evine sadece Allah müsaade alarak girin diyor.
Maşallah, evet.
Kapıyı tokan müsaade alın yani. Selamun aleyküm diyeceksin.
Evet. Arkasından geliyor.
Ha, buyurun gelin derse girecek içeriye. O kadar.
Siz daha önce söylemiştiniz İbrahim kıssasında o bahsetmiş olduğunuz ikramda nezaket örneği gösteriliyor diye. Misafire sorulmaz, ikram edilir demiştiniz hocam inşallah.
Tabii yemek yer misin denmez. Yemeği önüne getirirsin. İster yer ister yemez. Ama ikram yaparsın. Yemek yer misin denir mi ya misafire? O da nezaketten yemem diyecek tabii ki. Yani sen zaten bunu demediğin dersin onu. O anlama gelir o yani. Öyle anlaşılır o. Değil mi? Reddetmesi için söyleniyor gibi. Evet yerim der mi? Güzel sofrayı güzel tanzim eder. Hazreti İbrahim nasıl seviniyor misafirler geldi diye. Müslüman misafirden hoşnut olur, sevinir. Çünkü yiyeceğini böldüğünde kendine de sağlık açısından fayda oluyor. Mesela farz edelim bir tencere pilav tavukla beraber. 7 kişi çağırıp yiyorlar. Ona az düşüyor. 7'de bir o çok iyi onun için. Hem tam protein ihtiyacını alır, hem tam karbon, hem kilo almaz, hem daha sağlıklı olur. Hepsini, çoğunu yemiş olsa, yarısını yemiş olsa kolesterolü tavan yapar. Tansiyonu çıkar, kilo alır, hastalanır. Yemek dostlarla birlikte yenir. Müslümanın evinin ışığı sabaha kadar yanar. Tabii. Bir odası namaz kılanlar olur, bir odası misafirler olur. Değil mi? Meşruta olacak evi. Tabii yemekhanesi olacak. Kendi de gidip orada yiyecek yemeğini Müslümanlar. Garibanlar gelir, mazlumlar gelir. Değil mi? Allah bereket getirir. İslam toplumu bambaşka bir toplum.
İnşallah.
Fakir fukara hiç olmuyor.
Evet. Siz böyle söylediğiniz sistemle zaten fakir de kalmaz, fukara da kalmaz maşallah.
Tabii. Sahabe dönemi öyleydi.
Muhacir ve ensar bir karıştılar.
Evet.
Fakir diye kimse kalmadı.
Maşallah.
Hiç fakir kalmadı. Herkes malının yarısını kardeşine verdi. En az yarısı.
Evet.
O da kazanıyor mesela kardeşi, o da ona veriyor yeniden.
Evet.
Mal mülk veriyor, hediye veriyor. O da mesela 100 koyunu varsa 50 koyun veriyor. O 50 koyunu o kadar çoğaltıyor ki o o kadar çoğaltamaz.
Evet.
Çok iyi bakımını yapıyor. O da ona yeniden yine hediyeler veriyor. Karşılıklı o ona, o ona, o ona, o ona. Müslüman tak başına evde yemek yemesi vaki değildir.
Evet.
Peygamberimiz hep misafirlikte. Hep davet ediyorlar. Kendisi hep davet ediyor. Çağırın şunu diyor peygamber. Çağırın bunu. Herkes çağırıyor. Yalnız yemek yemiyor. Sahabiler de hep mesela bir kuzu kızartma yap diyorlar falan. Hiç boğazlardan geçmiyor. Ya Resulullah hemen diyorlar sizi teşrif etmenizi bekliyoruz diyorlar. Peygamberimiz hemen geliyor. Kol kızartma çok seviyor Peygamber. Sahabeler en çok onu ikram ediyorlar. Sonra biraz hafif kilo almış Peygamberimiz. Bakmış olacak gibi değil. İşte o zaman dikkat etti. İşte o hurmayla yani iktifa eder dedikleri o.
Evet.
Az bir hurma yiyip rejim yaptı. Karnına taş bağlı değil de taşı kızdırıyor. Onu sarıyor, havluya sarıyor, karnının üstüne koyuyor. Bazen o rejimden dolayı midesinde ağrı falan oluyor olabilir.
Evet.
Veya sebepsiz ağrıya olabilir midesi. Sıcak iyi gelir. Olay o, yoksa açlıktan değil.
Evet.
Sahabeler biricik peygamberlerini aç bırakır mı ya? Onun ahlakına uygun mu bu? Olacak iş mi ya? Yok bilmem kaç dirhem karşılığı bir Yahudi'de zırhı rehindeymiş. İşte açlıktan ev halkı perişan haldeymiş. Bir avuç bulgur bulamıyorlarmış. Ne kadar çirkin bir iftira. Sahabeler el üstünde tutuyordu peygamberimizi. Canı gibi seviyorlardı. Ve çok zengindi sahabeler. Nasıl olsun böyle bir şey?